Şu an burada ineklerimizin yemekleri pişmekte. Tam bir Mart havası, sisli, dumanlı, çiseli. Bakın, her şeyi doğal, organik yapmaya çalışıyoruz. Orada sütleğen otu, ısırgan otu, bahar otu dediğimiz otlardan, sonra ilk çiçek açan otlardan hepsi orada kaynıyor. Sabahki yemekleri böyle olacak. Evet. Burada kendi biçtiğimiz otlarımız var. Melahat abla her zamanki gibi, evet, sağıyor. Önden yiyorlar, arkadan sütlerini veriyorlar. Bak burada geleceğin anne adayları da var. Evet, bunlar da hep bekliyorlar. Büyüyecekler. İnşallah seneye bu zamanlar bunlar da yavrulanacaklar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.